Hepinize merhaba arkadaşlar. L G S iki bin yirmi beş ile alakalı çok önemli bir video. Kesinlikle sonuna kadar izleyin. Çünkü bu videoda sizlere soruların nasıl ve nereden, hangi konularla alakalı çıkacağı ile alakalı ve hangi derslerin daha zor, hangi derslerin daha kolay olup inanılmaz detaylara ineceğiz. Yani açıklayamıyorum. Çok fazla sizlere önemli bilgi vereceğim. Videonun sonuna kadar her saniyesi, her dakikası bir bilgi olacak. Ama lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Çünkü siz ne kadar çok abone olur ve beğenirseniz biz o kadar L G S videosu çekeriz. Ee, sizin tepkinize göre çekiyoruz, onu da söyleyeyim. Ee, hadi hemen konumuza geçelim. L G S denemesi için link açıklamada L G S yirmi beş koduyla daha indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Kesinlikle göz atın, yeni nesil sorularla alakalı bir deneme. Şimdi dostlar hemen konumuza geçelim. L G S iki bin yirmi beş çok önemli ve bir o kadar da sizler için kolay bir sınav olacak. Peki bu kolay olacağını nereden çıkartıyorum? Dostlar şunu söyleyebilirim. En azından yani sizin zorlanacağınız, birçoğunuzun zorlanacağı dersler bir tık daha kolay olacak. Peki bu dersler hangisi? Matematik dersi. Bu sene L G S iki bin yirmi beşte daha kolay olacak. Şimdi bu konulara geçeceğim. Ee, neden geçeceğim? Çünkü sizlere sınavda nerelere çalışmanız gerekiyor, nereden testler, sorular çözmeniz gerekiyor ki başarılı olmalısınız, bunu söyleyeceğim. Hemen onu başlayayım, sonra da zorluklara geleceğim. Dostlar şunu söyleyeyim. Hemen O D S G M nokta meb nokta gov nokta T R adresine giriyorsunuz. Bu videoyu bitirdikten sonra, izledikten sonra giriyorsunuz. Oradaki kazanım sorularını, testlerini çözüyorsunuz. Şimdi şunu söyleyenler var. Hocam O D S G M'deki veya işte Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği kazanım testlerindeki sorular zor. Yani L G S'de mi zor olacak diyor arkadaşlarımız. Hayır dostlar, kesinlikle hayır. Öyle bir şey olmayacak. Yani onlar sadece soru arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sizleri denemek için sorduğu sorular. Asıl sınav L G S olacak ve L G S'de de tabii ki o zorlukta sorular hep olmayacak. Açıkçası o soruların anlamı şu. Milli Eğitim Bakanlığı şunu söylüyor sizlere. Diyor ki sen bu kazanım sorusunu çöz, ben de ona göre L G S'de size soru soracağım diyor. Bu aynı zamanda bursluluk sınavı için de geçerliydi. Söyledik bunu öğrencilerimize. Birçok kişi de yaptı ve gerçekten netini arttırdı. L G S için de aynı şeyi söylüyoruz ki geçen sene de Milli Eğitim Bakanlığı yeni nesil sorular dışında, e, şunu da sordu. Kazanım kavramı, yani kendi sorduğu sorulara benzer sorular da sordu. O yüzden buna yüzde yüz çalışmalısınız. Şimdi e, yani oradaki zor sorular önemli değil. Siz yeter ki o soruların mantığını anlayın, nasıl yapılacağını anlayın. L G S'de de bunu uygulayın. Tek yapmanız gereken bu. Yapamadığınız soruları kesinlikle ama kesinlikle hocalarınızla danışın. Özellikle artık haftada en az, bakın en az dört deneme çözmeye başlayın. dört denemeden biri zor bir deneme olsun. Yani e, Tabii ki bu denemeler sizlerin L G S'de yapacağı tam olarak netleri ortaya koymuyor. Sadece ortalama yapacağınız neti ortaya koyuyor. Yani yüzde yüz denemede ne yaptıysanız L G S'de de aynısı olacak diye bir şey yok. O nedenle e, haftada en az dört deneme olmalı ama bir tanesi zor seviyede olmalı. Onu da söyleyeyim. Diğer kalanlar orta seviyede olabilir. Şimdi e, bununla birlikte dediğim gibi ben, eğer bizim e, linkimizden, aşağıdaki linkten denemeyi alırsanız bize soru da sorabilirsiniz oradan. Yani o sadece sizlere deneme e, almanız amaçlı değil, hem de bizimle özel iletişime geçmeniz için. Ve çok da uygun bir fiyata, inanılmaz uygun bir fiyata bize de sorunuz varsa özellikle e, yapamadığınız soruları da yine sorabilirsiniz oradan. Dostlar gelelim hangi ders daha kolay, hangi ders daha zor olacak, bu da çok önemli bir detay. Şimdi Türkçe ile başlayalım. Türkçe tam anlamıyla ortalama olacak. Yani son dört seneden beri de az buçuk ortalama oluyor. Ee, bir iki tık aynı oluyor. Aralarda çok bir fark olmuyor doğru yanlışların Türkiye genelinde ve bu sene de öyle bekliyoruz. Türkçenin ne zor olacağını ne de kolay olacağını e, söylemiyoruz. Tam olarak ortada bir sınav gelecek Türkçe için. Ama özellikle yine paragrafa da çalışmanızı öneririm. Yani en azından uzun soruları so- okuyun. Özellikle okumanızı bu bir ay içerisinde yine geliştirin. Aksatmayın çünkü bu sizlere inanılmaz bir avantaj sağlayacak. Matematik bu sene kolay olmasını bekliyoruz. Ama kolaydan kastımız da öyle aşırı aşırı kolay değil tabii ki. Son dört senenin verilerine göre. Mesela iki bin yirmi iki yılında gerçekten zor bir matematik varmış ve Türkiye genelinde ortalama dört doğru var. dört yetmiş dört. Yani bu inanılmaz düşük bir oran. Ama iki bin yirmi dört yılında bu oran altı virgül elli dörde çıkmış. Bunun sebebi de şu dostlar. Milli Eğitim Bakanlığı demiş ki Türkiye genelinde çok düşük doğru oranı, birazcık bu dersi kolaylaştıralım, öğrenciler daha yüksek doğru yapsın ve amaç da bu. Geçen sene kolay bir matematik vardı son dört seneye göre. Yine bu sene de o şekilde olacağını düşünüyoruz. O şekilde olması dahi geçen seneye benzer olacaktır. Yani geçen sene zor bir matematik yoktu. Onu söyleyeyim. Tabii ki aralarında zor sorular elbette olacak. Yani ne kadar kolay olacak desek de aralarında zor soru illaki olacak. Sadece o zor so- zor sorular azalacak ve siz daha yüksek doğru sayısına ulaşabileceksiniz. Amaç bu. Ee, dediğim gibi matematikte özellikle geçen senenin sorularına, L G S iki bin yirmi dört sorularına göz atın. Ee, bu sizler için büyük bir e, etki olacaktır. Aynı zamanda fen bilimlerine gelelim. Fen bilimlerinde bu sene bir tık daha zorluk bekliyoruz. Son üç seneden beri fen bilimleri zorlaşıyor. Yani fen bilimleri bu senede zorlaşma ihtimali yüksek dostlar. Şimdi bu verileri neye göre söylüyorsun hocam diyen arkadaşlarımız olabilir. Hemen onu da söyleyeyim. Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, yayınladığı Türkiye genelinde her ders için doğru yanlış sayılarının e, gelişimine göre bakıyoruz. Yani iki bin yirmide nasıl bir doğru sayısı olmuş, iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi dörtte nasıl bir doğru sayısı olmuş, buna göre bakıyoruz ve ne kadar yüksek doğru sayısı olursa o ders bir o kadar kolaylaşmış oluyor.
Ee, özellikle yeni nesil sorularda devreye giriyor artık ama bunun yanında Milli Eğitim Bakanlığı artık yeni neslin dışında yeni olarak da kazanım sorularına benzer sorularda katmaya başladı. Bu da çok önemli bir detay. İnanılmaz önemli bir detay. Şimdi inkılap tarihine gelelim. İnkılap tarihi son yaklaşık e, üç senedir zorlaşıyor. Özellikle geçen sene zordu. O nedenle geçen senenin sorularına kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü geçen sene zor bir inkılap vardı. Kesinlikle göz atın. Bu sene de inkılap tarihi orta seviyede gelebilir. Yani çok zor geleceğini zannetmiyorum bu sene inkılapın. Çünkü biraz veriler düşmüş. O nedenle bu sene çok çok zor olmayacaktır. Orta seviyede bir inkılap bekliyorum ama geçen senenin sorularına yüzde yüz bakın dostlar. Din kültürü bu sene yine bir tık zorlaşacak. Çünkü son üç dört seneden beri din kültürü her sene zorlaşıyor. Bu sene de yine geçen seneye benzer sorular çıkacaktır. Yani geçen seneye benzer zorlukta sorular çıkacaktır. O nedenle kesinlikle yine din kültürü sorularına bakın geçen senenin sorularına. Çünkü geçen sene iki bin yirmi dörtte benzer sorular gelecektir diye tahmin ediyoruz zorluk derecesinde. İngilizce geçen sene kolaydı. Zaten son üç dört senedir de İngilizce her sene kolaylaşıyor. Bu sene de yine öyle olacaktır. Kesinlikle İngilizce sorularına da göz atın. Ee, geçen senenin sorularına ve yine geçen senenin sorularından daha kolay sorular gelebilir bu sene İngilizce'de. Bunu da çok rahat bir şekilde sizlere söyleyeyim. Dediğim gibi İngilizce'de geçen senenin sorularına göre daha kolay sorular gelme ihtimali yüksek. Yani size genel olarak şunu söylemem gerekiyor. Geçen senenin sorularına kesinlikle bakın. Çünkü geçen seneye benzer bir sınav olacaktır. Yani iki bin yirmi dört yılına, geçen sene dediğim iki bin yirmi dört yılına benzer sorular gelecektir. Benzer zorlukta yine sorular gelecektir. Tabii ki aralarında mesela fen bilimi daha çok zorlaşabilir. Ama diğer dersler birazcık daha geçen sene zorluk seviyesinde bir, e, olacak gibi duruyor. Onu da söyleyeyim. Ee, tabii ki iki bin yirmi dördü çözün. Yaptığınız net çok önemli. iki bin yirmi dörtte ne yaptıysanız, e, muhtemelen ortalama aldığınız nete bir bakın. O nete yakın da L G S iki bin yirmi beşte almanız yüksek. O nedenle sizlere tavsiyem, e, iki bin yirmi dördün çıkmış sorularına oturun. Boş bir vaktinizde çözün. Yani bildiğiniz kendinizi sınava tabi tutun. Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği süreye göre kendinize bir süre ayarlayın ve baştan bir başlayın. En sona kadar sınavı bitirin. Süreniz yetecek mi? Ee, kaç soru yapabileceksiniz? Kaç net yaptınız? Bunlara bir bakın ve ona göre kendinize bir analiz çıkartın. En önemlisi sürenizi yetiştirebildiniz mi? Bu çok önemli. Süre yetiştirmeniz inanılmaz derecede önemli. Aynı zamanda da ortalama kaç net yaptınız mesela? Geçen senenin, e, çıkmış sorularıyla kaç net yaptınız? E, yaptığınız nete göre bu seneki netinizi de az buçuk öğrenebilirsiniz. Tabii ki yüzde yüz aynısı gelecek demiyorum. Ama aşağı yukarı aynı gelecektir. Arada bir en fazla, e, birkaç işte beş net oynayabilir. En fazla da en en fazla on net oynayabilir diye tahmin ediyorum. Ama tabii bütün odağınızı da vermeniz gerekiyor ve daha bir aylık bir süreç var. Siz bunu yarın çözerseniz ve L G S iki bin yirmi beşe kadar da sıkı bir şekilde çalışırsanız siz a-, eksi beş net değil, eksi on net değil, belki artı on net, artı on beş net yapma ihtimaliniz çok yüksek dostlar. Sizlere bu süreçte zaten inanılmaz bir şekilde, e, taktikler vereceğim.
İnanılmaz derecede yine sizlere şunları şunları yapmalısınız diye önemli tavsiyeler vereceğim. Sadece bizleri takip etmeniz yeterli bu süreçte. Dediğim gibi Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği testler çok önemli. Yani e, kazanım kavrama testleri verdiği için Milli Eğitim Bakanlığı genelde son birkaç senedir şey de veriyor. E, destek kaynak da veriyor e, ders kitaplarının yanında. Eğer bu sene de verildiyse kesinlikle oradaki sorulara bakın, çözün. Aynı zamanda da çıkmış soruları çözün. Aynı zamanda da e, O D S G M'deki soruları yüzde yüz çözün dostlar. Bu üç şeyi yaparsanız netinizde iki bin yirmi beş L G S sınavına kadar zaten çok rahat bir şekilde net artışı olacak. Ama sadece önemli olan bunları yapıp ka-, e, kenara koymak değil. Örnek veriyorum, siz bir denemeyi yaptınız. İşte bu söylediğim sorulardan, e, herhangi birilerini yaptınız. Hiç fark etmez. Hangi soruyu yaparsanız yapın. Hangi dersle alakalı yine. Neyi yaparsanız yapın. Önemli olan şu. Örnek veriyorum, matematikten A sorusunu yanlış yaptınız. İşte birinci soruyu yanlış yaptınız. Dostlar, nasıl yapılacağını öğrenemiyorsanız öğrenemeyeceksiniz. Kesinlikle öğretmenlerinize gidip yüzde yüz sormalısınız. Eğer siz o soruyu nasıl doğru yapılacağını öğrenirseniz bir sonraki testinizde, bir sonraki denemenizde zaten o soruyu yaparak artı bir net üstüne koymuş olacaksınız. Ve bu sadece bir soruyla böyle. Örnek veriyorum, matematikten işte bir denemede dört yanlış yaptınız. Bu dört yanlışın da nasıl doğru yapılacağını öğrendiniz. Öğretmenlerinize sordunuz vesaire bu bir aylık süreçte ve öğrendiniz ve bir sonraki denemenizde bir bakıyorsunuz matematiği fullemişsiniz. Çünkü siz yaptıklarınızı zaten yaptınız, biliyorsunuz. Ama yapamadıklarınızın da nasıl doğru yapılacağını öğrendiğinizde eksiğiniz kalmıyor ve haliyle iş fullemeye gidiyor. Bu taktik inanılmaz önemli bir taktik. Zaten duymuşsunuzdur belki ama yani sizlere bunu çok ciddi anlamda, e, söylüyorum ki bunu yüzde yüz hatta yüzde bir milyon uygulamalısınız. Çünkü bu şekilde net arttırma bu şekilde oluyor. E, sadece denemeyi çözerek, soruları çözerek kenara koymakla olmuyor. E, net artımı özellikle son bir ayda bu şekilde oluyor dostlar. Bunu uygularsanız son bir ayda inanılmaz bir şekilde netinizde, e, gözle görülür bir artış çok rahat olacaktır. Bunu yüzde yüz uygulayın. Evet, yavaştan videomuzun sonuna geldik. Bizim deneme linkimiz açıklamada. Ee, oraya da kesinlikle göz atın. Çünkü orada sadece amaç deneme değil. Siz denemeyi alıyorsunuz. Aynı zamanda da yapamadığınız bir şey olursa sorunuz, e, sorularınızı, e, bize gelip o Gmail üzerinden iletişim, zaten biz sizle iletişim kuracağız. Oradan bize, e, sorunuzu özel olarak soruyorsunuz ve biz de özel olarak yine yanıtlamış oluyoruz dostlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu süreçte abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kendinize iyi bakmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Canlı yayınlarımız olacak. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.